Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi büyük çoğunluğumuzun bir kumpas davası olduğuna inandığını biliyorum. Kumpas davasından yola çıkarak şu soruyu kendi kendimize sormamız gerekiyor. Kumpası kuran kim? Kumpasa maruz kalan kim? Burada Güran ailesi bir kumpasa maruz kaldıysa karşı tarafta kumpası kuranın kim olduğunu konuşmak gerekiyor. Şöyle ki, mesela bu olayın Narin Güran özelinde e, ben dahil olduktan sonra, yani bu konuyla ilgili bazı şeyleri takip etmeye başladıktan sonra bir odada adli tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan'ın açıklamalarını dinledim. Ardından da aynı kişinin T V programlarında ve YouTube yayınlarında benzer ifadelerine şahitlik ettim. Ne diyor Nevzat Alkan? Özetle şunu söylüyor. Yani çıkış noktasında bu bir cinayet. Ama maktule ulaşıldıktan sonra çok profesyonel bir organizasyon olduğu anlaşılıyor diyor. Bu aile kendi kendine bu kumpası kurmadıysa, ki ben inanmıyorum böyle bir şeye, bu aileye kumpas kuran yapı çok profesyonel bir yapı. Bu yapının içinde kimler var? Gazeteciler, televizyoncular, devlet görevlileri, ne bileyim işte YouTuber'lar, sosyal medya fenomenleri, aklınıza ne gelirse var. Ve e, her ahlaklı insanın, ki burada e, milliyetini ya da dinini önemsemiyorum, her ahlaklı insanın karşı duracağı bir kısım senaryolar üretiyorlar. Ve bu senaryoları basın yayın yolu ile topluma empoze etmeye çalışıyorlar ve çok kalabalıkta bir kitleye sahipler. Başa dönüyorum. Bu bir kumpas davası mı? Evet. Kumpasa maruz kalan, kumpas kurulan aile mi? Evet. O zaman kumpas kuranları konuşmanın bence zamanı geldi geçiyor. Ben buna ne zaman yüzde yüz emin oldum, kani oldum? Ben zaten böyle düşünüyordum. Kapalı devre kendi arkadaşlarımla yazışmalarım, konuşmalarım var. Konuştuğum insanlar biliyorlar. Tuncay Bey'in çıkıp da bir YouTube yayınında herhalde bu işi ya temizleyecekler ya da bir sürü şey ifşa olacak, ucu başka başka yerlere gidiyor dediğinde artık zaten emin olduğum bir şeye kani oldum. Bu su götürmez. Gerçeği artık yüksek perdeden konuşmak gerekiyor. Buna inanıyorum. Odanın başında da söz aldığımda söyledim. Sizin burada sayıca az da olsanız e, nitelik olarak daha güçlü bir yapıya sahip olmanız, karşı mahalle, sizin karşı mahalle diye tabir ettiğiniz aslında onlar buranın yerel halkı. Yani sosyal medyanın yerel halkı onlar. Biz ne diyorsak o mantığında olanlar, görevli kimseler.
Sizin burada nitelik olarak onlardan daha üst level'larda insanlarla bir araya geliyor olmanız, onlar da ciddi rahatsızlığa yol açtığı için de bu olayı sil baştan sulandırmak isteyecekler. O yüzden şahsi kanaatim odur ki artık ciddi ciddi konuşmanın zamanı geldi, geçiyor bence. Yani Yargıtay'ın kararını beklemek e, ne kadar doğru olur bilmiyorum. O tartışma konusu ama bu olay Yargıtay'ın, fikrim odur ki Yargıtay ne karar verirse versin bu kumpas davası uzun yıllar daha sorgulayan, aklı olan, vicdanı ve insafını kaybetmemiş her insanın uzun yıllar tartışacağı bir konu. Az önce aileden işte annenin, abinin, amcanın ne şartlar altında hücrelerde yattığından bahsettiniz. Hala o üç kişi, idam alan üç kişiden herhangi birinin bu cinayeti işlediğine ya da işleme sebebine dair hiçbir şey bilmiyoruz. Ama üç kişi idamla mahkum. Ve bu inanın bana benim vicdanıma dokunuyor. Ben o aileyi tanımıyorum. O köye hiç gitmedim. Ne yerler, ne içerler, nasıl yaşarlar bilmiyorum. Ama gözümün önünde olan bazı şeyleri de görmemezlikten gelip kimse kusura bakmasın kafamı başka bir tarafa çeviremem yani. Burada büyük bir kumpas davası var. Kumpasa maruz kalan bir aile, bir köy, bir coğrafya, hatta bir ırk var yer yer ki ben o e, ırk tartışmalarına girmek istemiyorum. Bazı arkadaşlar muhtelif odalarda sanki aile Kürt olduğu için böyle bir kumpasa maruz kalmış gibi e, konuşuyorlar. Çok yanlış buluyorum, söyleyeyim, tırnak içinde belirteyim. Bu aile başka sebeplerden bu kumpasa maruz kalmış. Bu mesele bir ırk meselesi ya da bir e, dini inanç, mezhep farkı meselesi değil. Burada çok başka gerekçeler var. İnşallah Tuncay Bey o raporlarından sonra Yargıtay toplum vicdanını rahatlatacak kararı verir ve biz bunu başka bir zeminde tartışırız diyorum ama ekliyorum. Bu olay bir kumpas davası ve kumpas bana göre fikrim odur ki yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtten önce kuruldu. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Benim fikrim odur ki Güran ailesine kurulan bu kumpas yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört gününden önce kuruldu. Belki de yıllar önce. Teşekkür ederim.
Ee, Adem Bey ya ben bir soru sorabilir miyim? Bunu söylediniz ya geçen gün e, Tuncay Bey'e de sordum da o cevap vermek istemedim. Şimdi şöyle diyorsunuz ya yirmi bir Ağustos iki bin yirmi birden önce kuruldu. E, bu e, iddianıza bizim bazı arkadaşlarımız da o yönde katılıyorlar. Şimdi ben şunu merak ediyorum. E, Kumpas yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtten önce kuruldu dediniz ya. O kumpasın bütün ayakları mı o zaman kuruldu yoksa daha sonrasında geçen gelişmelerle e, gelişmelere paralel olarak hani şunu tabir etmek istiyorum. Ahtapotun kolları daha mı arttı? Yoksa ilk kurulduğu günden sonraki sistem bu muydu? Ha, ben onu merak ediyorum. Yani daha daha sonra kumpasa dahil olan oldu mu? Yani olan derken kurum olabilir, dernek olabilir, kişi olabilir. Ee, siz ne, nasıl algılıyorsanız. Sizin fikriniz ve e, analiziniz ne yönde acaba? Ben merak ettim de buyurun.
Şimdi ben birkaç odada bunu söylemiştim. Yani e, ailenin evet konuşabiliriz bu konuları derse konuşabileceğimiz bazı fikirlerim var. Kapalı devre kendi arkadaşlarımla konuşuyorum ama bu e, fikir olduğu için öyle her yerde beyan edilecek türden şeyler değil. Keza benim söylediklerimi kayıt altına alıp bir yıl sonra kesip kesip parçalayan ve kısmen par- paylaşan bazı troll ekipler var peşimde gezen. O yüzden e, mesela dün akşam odada bir şeyler söyledim, sonra oda silinmiş, anlam veremedim. Her yerde her fikrimi söylemeyi doğru bulmuyorum ama sorunuza şöyle cevap verebilirim. Evet, ben Narin Güran olayıyla ilgili e, ya, yanlış hatırlamıyorsam Mayıs sonu Haziran başı bu yıl yani. Mayıs sonu Haziran başı gibi e, nedir bu olay, aslı nedir, nesli nedir diye geçmişe dönelik araştırma yaparken işte o Nevzat Alkan'ın, o profesör doktor Nevzat Alkan'ın bir oda konuşması, peşinden işte YouTube yayınları, T V programları ve o bir T V programına gittikten sonra programın yayından kaldırılması gibi bir hadiseden de bahsetti. Ben de zaten bir e, kumpas olduğu fikri hakimdi ama yaptığım işte araştırmalar, okumalar, incelemeler, izlediğim YouTube yayınları, e, olaya dahil olan tarafları üst üste koyduğum zaman şöyle bir kanı oluştu. Bu yirmi bir Ağustos günü cereyan etmiş bir olaydan sonra kurulmuş kumpas değil. Öncesi var. Bir evveliyatı var. Çünkü e, muhtelif odalarda yine söyledim. Yani yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört günü Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesinde bir çocuk kaybolmuş.
Ya köyde bir yere düşmüş olabilir, ne bileyim arkadaşlarıyla tarlaya gitmiş, uyumuş, sızmış kalmış olabilir. Her şey olabilecekken birdenbire Türkiye ayağa kaldırılıyor basın yayın yoluyla. Farklı senaryolar, iğrenç senaryolar e, sürülüyor piyasaya ve en çok dikkatimi çeken de Ege'de, işte o Afyon'da mı, Uşak'ta mı bir yerde bu Büşra denilen bir gazeteci orada zaten e, aktif bir kayıp çocuk vakasıyla ilgilenirken acil kodla Diyarbakır'a gidiyor. Yani yirmi bir Ağustos'ta ne olduğunu bilen birileri vardı. Keza Ferit Demir de o tayfanın içerisinde. O da köye gittiğinin ikinci günü amcayı katil olarak jandarmaya ihbar ettiğini söylüyor. Yani aslında yirmi bir Ağustos'ta ne olduğunu bilen birden çok insan var benim düşünceme göre. E tabi bunlara çıkıp da karşılarına mert gibi sorsak bize mert gibi cevap vermeyecekler. O yüzden bu düşüncelerimiz sadece bizde ya da inananlarda ya da evet acaba böyle olabilir mi diye sorgulayanlarda kalacak. Ama asla bunun aslı öyle miydi diye öğrenemeyeceğiz. Ne zaman öğrenebiliriz bunu? Adil bir yargılama yapılır. Bu davaya elini, kolunu, parmağını, dilini uzatan herkes çekilir, hakim huzurunda, savcı huzurunda, polis huzurunda ifadeleri alınır. Hatta bir kısmının, büyük bir kısmının elektronik cihazlarına el konulur. Banka hesapları, Bitcoin hesapları incelenirse işte o zaman belki, belki diyorum, bu kumpasın büyüklüğü ve bu kumpasta yer alan o ahtapotun kollarının nerelere uzandığını tespit edebilir devlet. Aksi takdirde uzun yıllar tartışma konusu olur, üniversitelerde tezler yazılır, ders konularına girer, filmler, diziler çekilir, kitaplar yazılır, her şey olur. Ama aslının ne olduğu asla anlaşılmaz. O yüzden ez cümle öz cümle söylüyorum. Ben kumpas olduğunda kaniyim. Kumpasın da yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden önce kurulduğuna inanıyorum. Bu düşüncem de asla değişmez. Yani sabit fikirliyim burada. Çünkü dediğim gibi yaptığım okumalar, izlediğim yayınlar, dinlediğim yetkili ve etkili kişilerden anladığım o ki büyük bir kumpas kurulmuş. yirmi bir Haziran'da sadece sahneye konulmuş. O kadar. Teşekkür ederim. Umarım cevaplayabilmişimdir.